Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulüne Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Kütüb-i Sitte'den Helal Kazanca Teşvik, Haramdan Sakındırma bölümünü okuyoruz. beş bin yüz altmış birinci hadis. Ebu Hureyre radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah Aleyhisselam bir gün şöyle hitap ettiler. Ey insanlar! Allah Teala Hazretleri tayyiptir. Tayyipten başka bir şey kabul etmez. Allah'ın müminlere emrettiği şeyler peygamberlere emretmiş olduklarının aynısıdır. Nitekim Allah Teala Hazretleri peygamberlere, ey peygamberler, temiz olanlardan yiyin ve salih ameller işleyin. Mü'min Suresi elli birinci ayetinde emretmiş. Müminler de ey iman edenler, size rızık olarak verdiklerimizin temizlerinden yiyin. Bakara Suresi yüz yetmiş ikinci ayeti diye emirde bulunmuştur. Sonra seferi uzatıp saçı başı dağınık, toz toprak içinde kalan ve elini semaya kaldırıp ey Rabbim, ey Rabbim diye dua eden bir yolcuya zikredip dedi ki, bu yolcunun yediği haram, içtiği haram, giydiği haram ve netice itibariyle haramla beslenmektedir. Peki böyle bir kimsenin duası nasıl icabet edilir buyurdular. Şimdi senin yediğin, içtiğin haram, yani kazancın haram. Bünyeyi bu haramla kaplıyorsun. Sonra helal istiyorsun. Dua istiyorsun. Allah'tan bir şey istiyorsun. Hani mıknatısın zıt kutupları var, birbirini itiyor. E onun gibi olur. Bu bünye onu kabul etmez. O buna gelmez. Allah'tan istiyorsun. Allah haram beslenmiş bir bünyeye helali koyar mı? Sen alkol dolu bir bardağa süt koyuyor musun? Koymuyorsun. Niye? Pislenir süt diye. Aynı onun gibi. Yani sen pis bir kaba temiz bir şey koymadığın gibi haram bir bünyeye de helal bir istek gelmez Allah'tan. O zaman ne yapacaksın? Yediğine içtiğine dikkat edeceksin. Bu sadece kazançla da olmaz. Ben çalışıyorum, mesleğim helal, kazancım helal mi? Tamam, kazancın helal. E gittin, aldığın, aldığın şeyde gıdada helal olmayan bir şey var.
Alnının teriyle helal para kazandın. Gittin haram mamullerden yapılmış bir yiyecek aldın. Helal kazancı harama çevirdin. İşte ne oldu? Bünyeye girdi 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 onlar. E, İnsan yediklerinden oluşur. Haram yiye yiye haram bir bünye sahibi olursun. Haram bünye sahibi olunca hem duan kabul edilmez hem de haram işler yapmaya meyledersin. Özüne döner. Her şey özüne döner. Senin özünde artık haramlardan oluşan bir, senin etin, yağın, kanın, canın haramlardan oluşmuş olur. E o da helale meyletmez, harama meyleder. beş bin yüz altmış ikinci hadis. Havle el-Ensariye radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah aleyhisselatü vesselam mı işittim. Şöyle buyurmuşlardı. Bir kısım insan vardır. Allah'ın mülkünden haksız bir surette mal elde etmeye girişirler. Halbuki bu kıyamet günü onlara bir ateştir. Başka şey değil. Dünyada kazanç elde ettin. Zengin oldun. Varlıklı oldun. Çok zengin olmadın ya. Onunla geçindin. Hırsızlık yapanlar var, ufak hırsızlar. Günübirlik günlerini hırsızlıkla döndürüyorlar. E o her aldığın para kıyamet günü ateş. Kumar oynuyor. İyi para kazandım. İyi ateş kazandım. Bir vurgun yapıyor, bir haram bir para kazanıyor. İyi para götürdük. İyi ateş götürdük. Nereye? Ahiretimize biriktirdik. Ahiret kumbarasına ateş atıyorsun. Haberin yok. Senin banka cüzdanındaki meblağ büyümüyor. Sen öyle görüyorsun. Cehennemdeki ateşin büyüyor. beş bin yüz altmış üçüncü hadis. Numan İbni Beşir radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah Aleyhisselam buyurdu ki, şurası muhakkak ki haramlar apaçık bellidir. Helaller apaçık bellidir. Bu ikisi arasında haram veya helal olduğu şüpheli olanlar vardır. İnsanlardan çoğu bunları bilmez. Bu durumda kim şüpheli şeylerden kaçınırsa dinini de ırzını da tebriğ etmiş olur. Kim de şüpheli şeylere düşerse harama düşmüş olur. Tıpkı koruluğun etrafında sürüsünü otlatan çoban gibi ki her an koruluğa düşebilecek durumdadır. Haberiniz olsun, her melikin bir koruluğu vardır. Allah'ın koruluğu da haramlarıdır. Haberiniz olsun, cesette bir et parçası var ki eğer o sağlıklı olursa cesedin tamamı sağlıklı olur. Eğer o bozulursa cesedin tamamı bozulur. Haberiniz olsun, bu et parçası kalptir. Burada kalbin kardiyolojik sağlığı kastedilmiyor. Yani kalp ritmi bozuldu, kalbi at, <laughs> düzensiz atıyor. Bunlar değil.
Kalp sadece kan pompalayan bir alet değildir. Bir farklı bir boyutu vardır. Sadece kalp pompalayan bir organ değildir o. Bilmediğimiz, anlayamadığımız şekilde Allah vurgu yapıyor. Kalp, anladım o ki doğrusunu Allah bilir. Hani aklımızla düşünüyoruz ya. Bunun kontrolü, son noktası, karar vericisi kalp. Ya kalpte böyle bir şey keşfetmedi bilim. Bana ne bilimden ya? Bilimi reddetmiyorum da. Yani o daha yapamamış demek ki. Ben ne yapayım yani? Ben aklımda düşünüyorum, düşünüyorum. Sonra kalbim bana diyor ki yapma ya. Bu senin için yakışmaz sana, yapma. E ne oldu? Aklımda oluyordu. Aklımda bütün planları uydurdum ben. Ama kalbime uymadı. O yüzden ne yapacağız? Kalbi eğiteceğiz. Nasıl eğiteceğiz kalbi? Bu tasavvuflu olur. Maalesef günümüzde bu nedameli bir durum. Zor bir durum. Çünkü maalesef önüne gelen tarikat, önüne gelen cemaat olmuş. O yüzden size gidin şu cemaat tarikatını, şu şeyh efendi dahil olun diyemiyorum. O zaman ne yapın biliyor musunuz arkadaşlar? Üzerinde otorite, üzerinde ittifak edilmiş otorite isimler var. Tasavvuf alimleri. Onların hayatlarını okuyun. Sahabenin hayatını okuyun. Allah'a yönelin. Başka bir şey gelmiyor aklıma. beş bin yüz altmış dördüncü hadis. Selman el-Farisi ve İbn Abbas radıyallahu anh anlatıyorlar. Resulullah Aleyhisselam buyurdular ki helal Allah Teala Hazretleri'nin kitabında helal kıldığı şeydir. Haram da Allah Teala Hazretleri'nin kitabında haram kıldığı şeydir. Hakkında sükût ettiği şey ise affedilmiştir. Onun hakkında sual külfetine girmeyiniz. beş bin yüz altmış beşinci hadis. Mikdam İbni Madikerb radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah Aleyhisselam buyurdular ki beni Adem'den hiç kimse elinin emeğinden daha hayırlı bir taama asla yememiştir. Allah'ın peygamberi Davut Aleyhisselam'ın elinin emeğine yer, yerdi. Meslek sahibi olacaksın. Şimdi söyleyeceğim şey eleştirilebilir. Bakın, hocalar var toplumda. Doğmuş, ufak çocukken vermişler Kur'an kursuna, hafız olmuş, medreseye geçmiş, büyümüş, ta, ilim tahsil etmiş, hoca olmuş. Bakın arkadaşlar, bu hocalarımızın bir eksikliği var. Niye biliyor musunuz? Bu hocalarımız hiçbir meslek edinmemiş, hiçbir işte çalışmamış, sosyal hayattan uzak yaşıyorlar.
Bunların büyük çoğunluğu ekmeğin fiyatını sorsan bilmez. Hatta telefon, cep telefonunun kendi faturasını ne kadar ödediğini bilmez. Evin elektrik parasını bile bilmez birçoğu. Çünkü o işleri hep başkaları halleder. Ödemeleri. Onlar çevirirler. E şimdi hayatın içinden bu kadar kopuk olan adam, hayatın içinde yaşayan adamlara yol gösterebilir mi? Ticaret fetvası veriyor, tamam mı? Ama hiç ticaret yapmamış. Kuyumcuya fetva veriyor. Hiç kuyumculuk yapmamış. İthalat, ihracat yapana fetva veriyor. Hiç ithalat, ihracat yapmamış. E tamam, her hoca fetva veren her hoca ticaret mi yapacak? Ticaret yapmasa bile her hocanın bir miktar dışarıda bir yere çalışması lazım ya. Gittin, gitsin kaportacıda çıraklık yapsın. Ne bileyim ben. Gitsin bakkalda çıraklık yapsın. Ama bir altı ay, bir sene bir yerde çalışsın. Bir hayatın içini görsün. Maalesef bu çok büyük eksiklik, çok büyük hata. beş bin yüz altmış altıncı hadis. Ebu Hureyre radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah Aleyhisselam buyurdu ki, öyle devir gelecek ki insanoğlu aldığı şeyin helalden mi haramdan mı olduğunu hiç aldırmayacak. Rezil şu ziyade bulunmuştur. Böylelerin hiçbir duası kabul edilmez. Hani bir söz var ya, helal haram ver Allah'ım, senin kulun yer Allah'ım. Şu an biz bunu yaşıyoruz. Bu acınacak ve esprili gibi gelen bir söz ama gerçek. Yani para gelsin, nereden geldi kimsenin umurunda değil. Helal haram kimsenin umurunda değil. E sen haram kazanırsan, haramla aldığını bünyene sokarsan, haram parayla koltuk aldığın üstünde oturuyorsun. Haram parayla yatak aldığın üstünde yatıyorsun. Su paranı haram ödüyorsun. Haram su içiyorsun. Haram suyla yıkanıyorsun, yıkanıyorsun. Haram suyla abdest alıyorsun. Yediğin et, ekmek, su, süt haram bünyeye giriyor. E ne oluyor? Bünye onlarla doluyor. Onlar senin bünyene geçiyor. Sen artık haram bir varlık oluyorsun. E ben nasıl şu anda varım? Et yedim, su yedim, süt içtim, çay içtim, ayran içtim. Bunlarla etlerim oluşuyor benim yani. Bu vücudum bunlarla oluşuyor benim. Bunlar hep vücuduma benim katkı yapıyor. Kemiklerime katkı yapıyor. O zaman ben haram bir cisim haline geliyorum. E duam kabul olur mu? Haramın içine helal istiyorum. Pisin içine temiz koy Allah'ım diyorum. Buna çok dikkat edelim. Velhamdülillah.